Gökyüzünde bir perde gibi uzanıyor ince uzun dallar. Birbirine yaslanmış dimdik ayakta. Gölgeyle ışık arasında geçen zamansız bir diyalog. Kimi zaman gri bir melankoli, kimi zaman umutla aydınlanan ufuk çizgisi. Dalların arasında beliren solgun bir ışık. Bitmek bilmeyen bir özlemin, kırılmayan bir hayalin yansıması. İnsan ruhu gibi katman katman, hüzünlü, karmaşık ama dirençli. İşte biz de tıpkı bu ağaçlar gibiyiz. Köklerimizi geçmişe salarken hatıraların gölgelerine bazen takılıp kalıyoruz. Her yeni dalda geleceğe uzanıyoruz. Sert rüzgarlar gibi eğilip kalıyoruz. Ama kırılmamak için güç buluyoruz. Her çatlak, her yara bizi daha sağlam kılıyor. Gökyüzünde dolaşan bulutlar gibi duygularımız geliyor ve geçiyor. Ağaçlar gibi zamana karşı dik ve cesur. İnce uzun dallara, rüzgara, güneşe ve doğaya, hayatıma anlamlı izler bırakan tüm insanlara selam olsun.